Veli! Aileni teslim et Veli!
Ben vermem aileni sana. Gelip sen alacaksın. Ailemi benden nasıl aldıysan aileni de öyle alacaksın.
Veli, her ne yaptıysan bütün sorumluluk sana ait. Eğer o gece teslim olsaydın aileni birlikte kurtarmaya gidecektik. Ama sen ne yaptın? Kafa koparmayı tercih ettin. Hatırlıyor musun sen bana ne demiştin? Ben kafa koparılan değil, kafa koparan olmak istiyorum demiştin. İşte bu hırsın yüzünden ailen öldü. Bana beraber ölüme gidelim deseydin, senle ölüme giderdim ben. Ailenin hayatını kurtarmak için kendi hayatımı feda ederdim. Ulan biz kardeştik be. Veli kendini öldürtme Veli. Aileni bırak. Teslim ol Veli. Bak, yeniden kardeş olabiliriz.
Benim iki kardeşim vardı. İkisi de öldü. Başka kardeş istemem. Merhamet seni bitirecek Adalı. Merhamet senin sonun olacak Kadir. Kadir, Kadir. Hala eksiklerim var Kadir. Hala enseni kollayamıyorsun Kadir.
Sen arkanı kolla Veli.
Alo. Başkomiser Kadir Adalı. Kuledibi Sokak numara beşe bir tane ambulans gönderin. Kurşun yarası almış bir yaralı var. Yarası da ağır.
Kızın yerini söyle. Kızın yerini söyle.
Kızın yerini sana söylemeyeceğim Kadir.
Veli.
Sen bulacaksın onu. Ama sana bildiğim başka bir şey söyleyeceğim. Buldum.
Neyi?
Buldum Kadir.
Neyi buldun?
Anneni buldum. O, onun yerini biliyorum.
Benim annem mi?
Eğer, eğer, eğer ben ölür, ölürse...
Dur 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 bir dakika bir dakika. Veli şş, bana bak. Veli benim annem mi? Veli, Veli benim annem mi? Benim annem burada mı? Annem, ad, annemin adı ne Veli? Annem yaşıyor mu benim Veli? A, Ay, Aylin. An, anne. Aylin. Aylin. Aylin.
Veli annemin yaşadığını söyledi. Aylin! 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 Annemi bulmuş mu? Annem burada mı? Anne? Aylin! Aylin!